Aşkım, sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Seninle tanıştığım süreçte ben ailemin bana dayattığı bir yarışın içerisinde bulmuştum kendimi. Ama sonradan seni tanıdıkça her şey değişti. Sana çok büyük bir aşkla bağlandım. Ben seninle sana aşık olduğum için evlendim. Beni anlıyorsun değil mi? Ne diyorsun oğlum? Annem bana inanır mı? Hı? İnanmaz. Mümkün değil. Ben sizi hiç kaybetmek istemiyorum oğlum.
Aşkım kahvaltı hazır.
Tamam sevgilim. Biz de Emir'le oynuyorduk biraz.
Tamam. O zaman oyunun bitsin gel.
Tamam.